Asla bir sakız çiğnemeyin. Bir sakızı yuttuğunuzda yedi yıl midenizde kaldığı söylenir. Bu kulağa korkunç gelen bir şehir efsanesidir ancak doğru değildir. Şimdi anlatacağım hikaye ise lanetli olduğu söylenen bir sakız makinesiyle ilgili gerçekten yaşanmış oldukça ürkütücü bir hikayedir. Bir oyuncak dükkanının sahibi bin dokuz yüz on beş yılından kalma antika bir sakız makinesini satın alıp dükkanına koydu. Bunu yapar yapmaz dükkanda tuhaf şeyler olmaya başladı. Dükkanda oyuncakların yerleri değişirdi. Nereden geldiği belli olmayan korkunç sesler duyulurdu. Sabah dükkanına geldiğinde bir sürü sakızı yerde bulurdu. Bu oldukça garipti. Çünkü sakızların makineden çıkabilmesinin tek yolu birilerinin makineye bozuk para atmasıydı. Dükkanı ziyaret eden çocuklar sakız makinesinin camına yansıyan yaşlı bir kadının hayaletini gördüklerini söylemeye başladılar. Bu insanlar birbirlerini tanımıyorlardı. Düşündüğünde bu çok tuhaftı. Çocukların tarifine göre kadının başının üzerinde bir topuzu, inci küpeleri ve gözünde eski model gözlükleri vardı. Adam bazen geceleri dükkanı kapatırken göz ucuyla yaşlı bir kadının etrafta dolaştığını görürdü. Ancak onu görmek için baktığındaysa etrafta hiçbir şey göremezdi. Sonunda bu makineden kurtulmaya karar verdi ve makineyi sattı. Sakız makinesi dükkandan gittikten sonra tüm paranormal aktivite sona erdi. Ancak bir yıl sonra dükkanın sahibi sakız makinesinin olduğu yerde hayatını kaybetmiş olarak bulundu.